Can't get no sleep.
Aşağı böyle gel. Kendini inecek buraya. Planet kötü bu arada ya. Ha bu V P N öyle bir şey yok amına koyayım. O sadece senin gibi yaşlılar kullanıyor onu.
Evet.
Bizim burada Planet Market diye bir yer var.
Diyor ki bir de ghostlayamadılar diyor. Yazık lan sana.
E ne yapsan şimdi?
Olmuyorsa boş verin. Ömür kısa. O sabreden dervişin geçmişini Şevşenko, Inzaghi, Pirlo, Seedorf ve D K K.
<laughs> Lan silahlı. Lan siktir ama.
Batu, Enes, Emre ve Organize Baba.
Celal abi ben et yoksa vurmazdım ha.
Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka. Biraz alıştım rahata şimdi herkese motherfucker.
Oğlum ben oynayamıyorum niye?
Bismillah son ses Cengiz Kurtoğlu liselim. Keke sana bulaşan kim gidelim hepsinin evine gidelim.
Aa bu V S S alacağım lan. Bir denizci bucunun. Adam bir buraya girmiş olabilir ha. Aa bunlar beni ghostlayamadı. Yak ya. Ben bu arada size V P N adı vermeyeceğim. Bana V P N adı sormayın. Amına kodum bu hep V P N'cileri yarıyor. Ben anlamıyorum şu an amına koyayım. Adam bir arabayla geldi de başı bir yere gitti. Adam bir de aşağıda. Yok ya. Opera var güzel dedin doğru. Bu kendi V P N olan yer demiyor mu? Lak diye atsana. Bir araba daha geliyor buraya. Kanka dur dur. Orospu çocuğu sen az daha izliyordun beni amına koyayım. Yarrak seni. Ne ama aynısı bende ne var yarrak. Geri zekalı yayını izlesene bir. Amına kodum mu sıçanım. Ama gerçekten arada bir sike arıyorsun ha. Oğlum ben size diyorum eğer ki yayın çok samursa çıkayım geçeyim lole mole ya. Yani Z S M S'de yayın düzelir orada. Bu gerçekten internet isteyen bir oyun bu arada. Bak bende sorun yok. Ama sizin bu V P N'leri bok gibi day gibi amına koyup planı indirseniz abi. Oğlum ama solda enemi var ha. Gördüm bunu amına koyayım.
As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster.
Yani iki F P S olamaz. Yaram sekiz bin bitrate verdim amına koyayım. Nasıl iki F P S var ya?
Dur bekle bak sen mi? Ben şu an yayını ben yedi bin beş yüz bitrate vermişim, tamam mı? Aranızda bazıları iki F P S yazıyor. Onda yalancı bir göt olanı. Hem de ağır yalancılar. Aynen kanka, Samursa kule yap amına koyayım. Aynen Samur yayın bok gibi, yayın sik gibi aynen. O yayın yarran gibi değil mi? Götüne benziyor yayın. Yoksa yayın bir F P S amına koyayım. Aynen aynen aynen. Aynen yayın sikim yok aynen. Sikin gerçekten böyleyse sana tebrik ederim. Önümde uçak var galiba. Atasehir'e doğru bir gidelim. Atsana lan. At amına koyayım nak diye birinci zona. Arkadan biri şöyle buraya. Kanka dur. Ya oğlum uçağı kaçırdım. Yok ha ya benim R D R var ya, bu şey yok, korku yayın yok. Gitsem ya oraya gitsem. Takip etsem onu amına. Ya oğlum ya. Risk aldım ya. Ya. Burnu kavana. Yani adam oynamayı bilmiyorum. Motorcycle alacağım. Bot mu? Yarrak uçağı inmiş. Bu ne oğlum? O nereden geldi? Bir halk otobüsü var burada amına. <laughs> Geri zekalı salaklar amına. Toplanmışlar artık geziyorlar oyunda. İyi ban yemiyoruz ha. O yetse meydana bak. Anam lütfen ihtiyacım yok ya. Abi ileride sağda bir yerde olması lazım. Ha burada bir yerde olması lazım. Ya bu dağ tepesine düşüyor. Ha burada bir şişem yok. Burada da bir şişem yok. Oğlum ha bu kırm... Yayına bir şey yok ya. Bir siktir git. İpini patlıyor amına koyayım, görüyorsun ağlıyorsun bana ya. Ay ananı sikeyim ya. Nereye gitti oğlum amına kodumun sözü?
Garibanlar devrildi. Dur şunun ben bir ikisini alayım. Buna kodumun malları. Ban yiyeceğiniz salak. Ya bunlar yemin ederim ruh hastası amına koyayım. Lan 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 canım lan.
Sevenler anlar. Sevmeyenler anlamaz. Sevenler anlar. Sevmeyenler anlamaz.
Aynen aynen.
Yarın bir gün karşına bir karı çıkıyor, sana bir göz kırpıyor. Ondan sonra diyorsun ki İdris Usta e, aşık oldu. Manyak herif.
Güzel. Ha burada bir yerde bir airdrop olması lazım. Bulamıyorum ki. Ha burada yok. Burada da yok. Dur arabaya çeksem şimdi kenara. Şu salak şeyi bir bulayım. Bilginiz olsun. Ankara'da meşhurdur. Adamı gördüm kanka. Bu daireye mi giriyor? Dolanıyor, anlamadım şey. Ha adam saf olup olmadığına baktı. Güzel. Bak şimdi size bir R P yapsam sadece izle. Ha buraya smoke atsam adam korkacak binecek motosiklete bak. Sonra yatsam ben yere. O adam motosikle binecek. Beni gördü mü kanka o? Gördüyse ben büyük ihtimalle öldüm. Eee. <laughs> Oğlum tahmin ettiğim gibi olmadı ki. Ama canım kötü.
Motorcycle'a binmesi lazım, anladın mı? O adamın motorcycle'a binmesi lazım. Böyle yayını göremeyen adamlar var. Şu amına koyduğum V P N'i şeyini önerseniz ya. Adama V P N'i bilmiyor ki. Oğlum adam dairede sıkmıyor ki. Salak oğlum bu. Bu ananın merkezi mi bura? Yo. Oğlum aptal lan. Bekleyeceğim lan bu adamı. Bu adam sike sike binecek buraya. Ben ezilmem kanka, rahat ol. Bir enerji keyfisi yapsam. Adamı gördüm, adamı gördüm. Adam da büyük ihtimalle beni gördü. Beni gördüm o ya. Yak ya. Ya bu sağ tarafta ya çıksa ya da sol tarafta. Adam binecek onu. Şu amına kodumu çimin üfleyerek dönmüyor mu diğer taraf? Ya kavramayacağım kanka, ben buraya yatsam inat ettim amına koyayım. O adamı amına kodumu motorcycle'ına binecek. Orospu sözüne ama beni görmedi ya. Adamın bir de S K S'si var. Ben bir V C'ye gideyim ya. Biraz daha sağlayayım ya pencereden beni görmesin. Ha beni buradan göremez. Ha yüzü. Beyler ben bir V C'me görüyorum. Ya ölürsem? Niye böyle ben bot gibi çimenleri yapmaya başladım onu anlamadım. Oyunda var otuz yedi kişi. Ama kanka küçük abdest bastırıyor ya. Kanka dayanamıyorum, hemen geldim bak. beş saniye buradan. beş tam beş. Bilemedim beş saniye. on.
Eyvallah oğlum. Osman silah dışarı. Lan lan bu çocuk. Anam sıktı mı dışarıya? Eee kanka bu adam bin, binmemiş ya motosiklet'e. Yayan mı gitti bu amına? Biri benim sol taraftan görüyor buraya. Nasıl gitti? Hayır oğlum ya. Yo adamın motosiklet'i burada yarraydı. O adam, ha gördüm onu gördüm baba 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 işte bu mekanik. Ana anam mal amına bildim mal. İnşallah beni görmez amin. Görürse orospu sözcü. İki saattir dikiliyorum burada amına koyayım bordo bereli gibi. Motorunu binsene geri zekalı. Bak kanka bu taktik ve stratejidir ha. Bu gerçekten taktik ve stratejidir. Şimdi adam motora binecek kafayı ikiye etse C C V P amına koyayım bitti. Ya bu ne bu ayım değil de ne? Bak görüyorsun sabır işi anladın mı? Oğlum benim bu motor nasıl patladı ki arka tarafta? Biri ön taraftan görüyor buraya. Salak amına. Sik kafalı Japon askeri jet. Şimdi beyler. Onunu sikeyim. Kanka sen ne diyorsun ya? Oğlum adamın nota baksana. Ananı götten sikeyim. Şu an adeta zevke geldim. Adam biri benim önümde. Alan dışından geliyor buraya. Ha burada bir yerde olması lazım. Ben bunu benim değiştir. Sol taraftan buraya giren yok. Aa, sağ taraftan alana giren yok. Altın mosmor ne lan? Dediğini anlamadım. Ha buradan bana bir mermi geldi. Nasıl geldi ben anlamadım. Enteresan. Oyuna kaldı yirmi dokuz kişi. Hmm. Orospu sözün M yirmi dördü var. Onun anasını sikeceğim dur. Ha nereden ayım aldı o? Oğlum adam hile mi kanka? Hile kanka bu. Adam hile, adam hile. Ya onu bekleyeceğim ya da adam hile. Kanka normal değil ya. Ghost'u adam hile amına koyayım ya.
Ты врываешься в ночь, как пробитый
İhtimal buna binersen ben özlüyorum. Lan bir siktir et. Adam burada bekliyor hala. Bak sen bekle.
Aa yok. Oğlum adam sıkmış ya burada.
Без спроса башке бился твой фон, на губах твои тени покой.
Adam tam buradaydı. Hala orada baba baba adam bak gel gel. Amına kodumun sözüne bak. Gördün mü? Orospunun evladı seni.
Как будто во мне запустила сезон. Я не верил в любовь, но
Hani ben senin mi daha çok Mekkitsin var, benim mi daha çok Mekkitsin var? Can amına koyayım. Gel gel Mekkit savaştı orospu çocuğu. Görüşürüz kanks. Kendine çok dikkat et orospunun evladı seni. Amına kodumun sözü olan iyi oğlum ya. Ha burada da büyük ihtimal eylem mi var? Aslı biraz yarışırız. Önümde de büyük ihtimal eylemi var. Her yerde eylemi var alabilirim. Oyunda kaldı yerimiz işi. Şu an ben alanlar. Abi su benim etkisi bassam burada elim alabilir. Adam beni gördüm. Abi sol tarafta beğenemiyor. Ha buraya bir baksam. Ya şu arabanın başını bekledim ya.
с кем ты, где?
Ama o da bir kere tutan amına.
Как увидел тебя, сразу понял мое это что I'm gonna get it.
Ha bunu ya içim. Cesa amına. <laughs> Cede parça bak amına. Ha sol tarafta beğenemiyor. Ha burası da temiz. Buralar nasıl temiz ben anlamadım. Üstündekine çıkan çok belli ediyor. Ha bunu mu diyor? Ayşe. Adam iklemiş bizi yatsak ama benim cover'ım olacak. Adamın ama cover olmayacak. Adam tam önümde. Aynen kanka aynen. Aynen kankam bas bas. Mekiti bas amına kodumun sözü bas. Basın zaman söyle. Basın mekisi gördün mü? Hanzonu rüyana basasım vardı. Ama basın o zaman bana söyle. Üzülmeyelim. Ha bunu da alayım orospunun evladı. Ghost'un adam bu ben ha. Anasını götte siktiğim. Şunu abi alayım. Sağdan soldan buraya aymanan yok. Abi kanaşikon benim sınazam.
Oğlum onun adını gören oldu mu orospu sözü? Şey, ee, güvenlik bunun adını alsana be. Adam beni sağda. Ha burada bir yerde gördüm onu. Oğlum oğlum ya yaşız bir ayım alıyor ya. Anasını sikerim şimdi ha. Oğlum direkt baktı buraya ya. Ya adama ben fight edeceğim mi? Manyak mısın? Direkt rush'ı kaçsana amına koyayım. Anana bak üç kişi öldü. Ya alana bak ya. Aa kanka adama direkt ayım alıyor ya. Hani nerede gördün kanka, nerede gördün? Bak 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 bak. Adam cover aldı, akıllı adam. Bak dedim bu çocuğuna bak. Sorun yok. Oğlum benim üstümde benim var. Benim yerde benim var amına koyayım. Çok değişik fight deniyor. Ha buraya bir cover alacağım. Sabit dur sikeyim o beynini. Ne oluyor lan? Onu sikerim şimdi ha. Amına smoke'a geldi. Biz I'm run. Oğlum burada dedim bak. Tamam sorun yok. Bir dayan lan. Oğlum bir adam benim gitsin mermi atsın amına. Drop'a atamadım şey. Salakça bir adam öldüm amına. Lan yok ya. Ne oğlum ne bilir ya.